Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Eko Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bir telsizcinin siyasi görüşü ve dini görüşü belli olmamak zorunda. Bazen ben Facebook gruplarında, bazen sosyal medya gruplarında görüyorum, görmekteyim ve ben o arkadaşları siliyorum. Çünkü adam evet kişi olmuştur. Siyasi görüşünü e, her şekilde belli ediyor. Fakat telsizci olamamıştır. Yani kişi olma, bu kişi Facebook gruplarının amacı veya sosyal medya gruplarının amacı nedir? Aslında siyaset değildir. Ve siyaset olmadığı için din de değildir. Yani biz e, Facebook'tan namaz kılmadığımıza göre öyleyse e, din de değil. Veya Twitter'dan namaz kılmıyorsak o da değil. Facebook'tan veya WhatsApp'tan bir şekilde namaz kılmadığımıza göre o da değil. Öyleyse siya, e, siyasi grupta olamayız. Fakat siyasi mesajlar veren arkadaş hele telsizci ise kusura bakmasın direkt siliyorum. Neden? Ya milliyetçiyim. Ona lafım yok. Vatanseverim. Ama telsiz zabitinin e, bir gemi olduğunuz, gemide çalıştığınızı düşünün. Bir uçakta çalıştığınızı düşünün. Uçakta adamın Arap var, Amerikalı var, Rus var. Şimdi İtalyan var, Fransız var. Şimdi Türkiye, Yunanlı var, Ermeni var. Hadi bunu da geçelim. Şimdi adam Türkiye'ye Ermeni diye şimdi ben o personeli, o adamı kesecek miyim? Şimdi biri öyle düşünün. Ve adam Yunanlı diye uçağımda ben o adama kötü mü hizmet edeceğim? O adam Hristiyan diye kötü mü? Yani Türkiye'nin bir politikası kötü diye ben o uçakta adam binmiş bana para kazandırıyor ve bir şekilde e, yani şimdi şöyle düşünün, bir gemide çalıştığınızı düşünün. Adamın kalkıp H D P'li veyahut da bilmem nereli şunu bulu olduğunu düşünün. Bu adam mı konuşturmayacak mıyım ben Türk radyoyla veyahut da kalkıp da adamı ailesiyle görüştürmeyecek miyim? Bir telsiz zabiti nötr olmak zorundadır. Yani kalkıp da dinini, siyasi görüşünü asla belir- belirtemez. Ve dini ve siyasi görüntüsünü belli etmediği için sihirli bir adam, kilit adam rolünü oynamak zorundadır arkadaşlar.
Neden böyle? Çünkü siz izler bırakıyorsunuz Facebook gruplarında ve milliyetçi olsun, işte bir takım kinci olsun, kavgacı olsun, e, izler bırakıyorsunuz. Bırakmamanız gerekir. O kindar olan düşüncelerinizi bıraktığınız sürece telsizci olamıyorsunuz bu sefer. Şimdi e, vatanseverliğe ters kalıyorsunuz. Yani Türkiye'nin doğusunu, bat, e, kuzey doğusunu, yani şimdi adam diyelim doğulu. Bu sefer o da e, Kuzey Karadeniz'i ters e, görecektir. Yani ben Karadeniz'i seviyorum da doğuyu sevmiyorum. Veya Güneydoğu'yu sevmiyorum. Batı'yı sevmiyorum. E şimdi orayı sevmiyorum, burayı sevmiyorum diyebilir mi bir telsiz zabiti? Çoğunuz bir şekilde iş yerlerine iş sahibi olmuşsunuzdur. Kimisi gardiyan olmuştur. E, partiler sayesinde. O partiyi tutuyorsun mecburen çünkü e, bir şekilde rüşvet verdin veya bir şekilde geldin. O parti sayesinde bir yerlere geldin. İşine geliyordur. Şöyle veya böyle. Ama sen bir telsizcisin. Yani sana hiç kimse demiyor ki Facebook grubunda sen bunları tut veya şunları tut diye. Yani bu senin kendi içsel düşüncen. İşte telsiz zabitliği, telsizci olduysan sen bir kere artık bir telsizcisin. O zaman bu e, milliyetçilik düşüncelerini ve e, aşırı olan dindar ve düşüncelerini kırpmak zorundasın. Daha küresel bakmak zorundasın. Şimdi, bir, şimdi telsizci oldun, bir Alman'a gavur gözüyle bakamazsın. Bir Bulgar'a gavur gözüyle bakamazsın. Adam dinsiz değil bir kere. Ya bir Rus'a işte Ortodokstur adam, işte dinsiz bazak bakamazsın. Ama normal bir vatandaş bakabilir. Çünkü adam bilmiyor ki. Sen bütün dünya haberleşmesine açık bir adamsın. Ama yarım adam olmuş oluyorsun. İşte dış güçlere bilmem nelere inanıyorsan sen o zaman yarım adam kalıyorsun. Yani kısaca bütün dünya ile görüşen. Şimdi telsizcilik mesleğinin en büyük olayı telsizcinin e, kilit adam olması. Sen bir kilit adamsın. Eğer bir siyasi görüşünü herkes biliyorsa artık sen kilit adam olamamışsındır. Neden olamadın? Çünkü herkes biliyor ki sen işte şu partisindensin veya bu partidensin. Yani veya o partidesin. Ya fark etmez. Veyahut da herkes biliyor ki sen şimdi açık açık dini görüşünü sunuyorsan o da o da hata. Yani bir telsiz zabitinin, telsizcinin dini görüşü olabilir. Herkesin olabilir ki namaz kılar, her türlü dini adam gider, kiliseye gider. O da bir telsizci sonuçta. Ama senin telsiz zabiti olarak, telsizci olarak eğer Dini görüşün öne çıkıyorsa telsizciliğinden önce sen zaten gene telsizci olamamışsındır. Kısaca örnek olman gerekir. Topluma örnek olman gerekir. Eğer örnek olamıyorsan zaten bu mesleğin, bu hobinin içinde değilsindir. Bütün dünyaya hitap edemiyorsundur. Anlıyor musun? Bütün dünyaya. Senin amirin, üstündeki adam ve adamlar da aslında senin kim olduğunu bilmemek zorunda. Korkmalılar. Eğer sen çözülen bir adamsan, görüşün biliniyorsa, inanışın biliniyorsa her şey artık sen o çantada kekliksin arkadaş. Kolay çözülen adamsındır. Anlıyor musun? İşte kilit adam özelliğini, vasfını kaybetmişsindir o anda. Türkiye bir gemi gibidir. Kalkıp güneydoğusunu, batısını, doğusunu, kuzeyini ayırırsan, e, uzak batısını, uzak doğusunu at, ayırırsan o zaman Türkiye'likten biter. Siyasetler geçer gider, ayrımcılıklar biter. Ama yarın öbür gün her dönemin telsizcisi olmak, telsizciden bahsediyorum. Yani siyasetten bahsetmiyorum, dinden bahsetmiyorum. Dönenler dönerler ama telsizcilik mesleği öyle bir meslektir. Milliyetçiliktir, vatanseverdir ama kusura bakmayın hiçbir yerin siyasi adamı değildir. Başınızda kim gelir geçer, başkası gelir geçer. Siz işinizi yaparsınız ve hainlik yapmazsınız. Telsizci hain olmaz. Telsizciden hain olmaz. Sadece görevini yapar. Bunu bilesiniz. Benim demek istediğim şudur. Çalıştığınız mekanlar ne olursa olsun artık siz birer telsizcisiniz veya olacaksınız veya olmak üzeresiniz. Telsizcinin dini veya siyasi görüşü, bunlar çok önemli şeyler. Ee, bilinmemek zorunda. Ya eğer varsa bile, varsa bile herkes bunu bilmemeli. Bunu açık açık ortaya koymamak zorundasınız. Siyasi medyada yarın öbür gün şeyler değişir. Yani kaleler değişir, oyuncu bu satranç oyunu gibidir. Yani telsizciler sivri yerlerde olmak zorunda değildir. İşlerini devam. Akıllı adamlardan telsizci olur. Onun için medya hesaplarımda birçok arkadaşı ben siliyorum. Niye siliyorum? Yani engel koyuyorum veyahut da hiç umursamıyorum. Arkadaş o. Niye? Adamın düşüncesi bu şekilde. Bu şekilde olduğu için daha az arkadaşım var. Kafam rahat.
Yani en azından problemim yok. E, çok iyi, Allah'a şükür sağlığım da iyi, her şeyi de rahatım. Anlıyor musunuz? Kilit adam olmanın en büyük özelliği nötr olmak. Siz nötr olmak zorundasınız. Herkes benim gibi olsun demiyorum. Belki siz farklı bir şekilde düşünüyorsunuz. Ama şunu düşünün ilk etapta. Bir gemiye telsizci atandınız. Bu geminin adı Türkiye. Bunun şimdi batısını kesseniz olmaz. Doğusunu kesseniz o da olmaz. Kuzeyini kesseniz o da olmaz. Eğer siz telsizciyseniz her tarafı tutuyorsanız, her taraf sizin için iyiyse o zaman siz Türkiye'yi bütünleştirirsiniz. Vatanseverlik ilkesi, milliyetçilik ilkesi hepsi tutuyordur. Anlıyor musunuz? Şimdi siyasetler hep insanları ayırma eğilimine girer. Yani o, bu, şu yani. Ama telsizcinin siyaseti olmamak zorundadır. Telsizcinin kendi siyaseti olur. Anlıyor musunuz? Siyasetin esiri olmaz. Politikanın esiri olmaz. Telsizciler akıllı insanlardan seçilirler. Herkes telsizci olmaz. Yani Türkiye'de bin tane adam, iki bin tane adamsınız veya beş bin tane adamsınız. on bin tane amatör telsizcisiniz. Veyahut da askeriyeyi de tutun hepsi. Akıllısınız. Akıllı adam olmak zorundasınız. Bunun, bunun da tek bir e, şartı vardır. Akıllı olmak. Başka bir şey değil. Yani ne bu siyasetin esiri, politikanın, politika dediğimiz şey nedir? Yalan söyleme sanatıdır. Kim iyi bir politikacıysa iyi yalan söylüyordur. Öyleyse bir telsizci neyin yalan, neye, neyin e, yalan olmadığını iyi bilir. Öyleyse politikanın ne olduğunu biliyorsak telsizci nötr olmak zorundadır. Hangi gemiye gider? Belki bir kaptanla çakışırsınız. Bir gemi kaptanıyla e, aranız bozulur. E, yani hayır, bozulamaz. Telsiz zabitinin asla hiçbir kaptanla, hiçbir personelle arası bozulamaz. Mümkün değildir. E, bunun sebebi nötr adam. Kim gelirse gelsin siz işinizi yaparsınız. Nötr adam olursunuz. E, akıllı adam olmanın en büyük şeyi budur. Allah derler gaza gelenleri affetmez. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsunuz. Ben Bulgaristan göçmeni bir çocuğum. Babam ömrüm boyunca bana sivri olmayı e, yani öğretmedi. Sev, yani babam. Sivri olanların hemen hepsi belki e, Yani acı çekmiştir büyük ihtimalle. Yani böyle bir şey size söyleyeyim. E, acı çekmemek için sivri olmamak zorundasınız. Dünyada sivri olan iki halk vardır. Biri Rum kökenli, Rum'u kök, Rum kökenlilerdir. Bir diğeri de e, Ermeni köklü insanlardır. E, bu gazeteci olurlar bunlar. Politikacı olurlar. Yani bir politikacıya baktığınız zaman mutlaka bu iki e, şey görürsünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.